Olması bizim için önemliydi. Ben yine çok kısa bir e, özet sunacağım e, raportör olarak. Ahmet Yenilmez Bey özellikle gelecekten çok konuşulacak konunun bu olduğundan bahsetti ve e, şeyle alakalı özellikle meselenin hikayeleştirilmesi.
Kısımlara e, yer vermek zorunda kalacağım. Baştan şimdiden özür diliyorum ama dediğim gibi mümkün olan kısımlara e, yer vermek zorunda kalacağım. Baştan şimdiden özür diliyorum ama dediğim gibi mümkün olan ya tabii ki çok kıymetli, çok kıymetli çabalar bunlar önce otuz sekiz yıl boyunca bazen siyasetçiler eliyle, bazen gazeteciler eliyle, bazen akademisyenler, entelektüeller eliyle, bazen sivil toplumun kanaat önderlerinin bir mesele, doğru. O yüzden ben de biraz her bir boyuta ilişkin ufak tefek bazı kendimize
Bizim buradaki temel meselemiz e, Diyarbakır annelerinin hikayesini anlat- anlatamama meselesinden daha büyük bir meselemiz olduğunu düşünüyorum. O da Batı dışı dünya olarak kendi hikayemizi anlatma sorunumuz var. Ve bu sorunu aslında e, kendimizde kendimize sürekli olarak böyle bir e, işaret etmekten, kendimizi işte burada mesela tembellik olarak nitelendirildi bugün, işte ilgilenmeme, başarısızlık, beceriksizlik, bir sürü bir şeyle biz ilişkilendirdik bu konuyu ama yapısal bir sorun olduğunu bence önce görmek gerekiyor. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki bir tedavinin gerçekleşebilmesi için önce doğru teşhisin konulması gerekiyor. Ee, bir tane daha konu mesela Doğu'da kadın güçsüz, kadın eziliyor, kadın suistimal ediliyor, kadın şöyle e, hiçbir hakkı hukuku yok, sesi yok bilmem ne diyor. Çok yaygın bir anlatı var değil mi? Alın size işte çıktı o kadınlar orada oturuyorlar orada kendi kişilikleriyle, kendi kimlikleriyle, kendi sesleriyle o anlatıyı bu tamamen imha eden bir şey yaşanıyor orada. Ya bunu da mı görmeyeceksiniz? Bunun da mı haber değeri yok? Tamam onu da geçtim. Ya anneler, anneler bunlar. Annelerin gücü, annelerin manevi işte başarısı, annelerin topluma değiştirebilme gücü. Hiçbir şey olmazsa duygusal bir tema olarak reyting yapar bunu. Bunu niye görmüyorsunuz? Bunun da mı haber değeri yok? Ve bir sürü şey yani bir sürü başlık var. Bunları daha fazla uzatmak istemiyorum. Sürem de kalmadı ama yani şunu görmemiz gerekiyor. Ortada bir medya karartması var. Bizlerin ancak bu medya karartmasının farkına vardıktan sonra ancak bir tık ileri geçebiliriz. Ne yapabiliriz? De, doğru teşhisi koyacağız. Biz ne yaparsak yapalım, en güzel, şahane, fantastik eylemi burada yaparsak yapalım, medya bunu görmeyecek. O zaman ne yapacağız? Özel olarak ya medyaya para toplayacağız aramızda, reklam vereceğiz, bir şeyler yapacağız. Yani toplum olarak oradaki görmeyen şeyi zorla göstereceğiz. Bu bir. İkincisi, enformel kanalları harekete geçirmek zorundayız. Nasıl on beş Temmuz'da interneti kapattılar, camilerden e, selalar vasıtasıyla haberleşildi. O hoparlör bizim oradaki enformel iletişim ağımızı kurdu. Artık sosyal medyaya ve bu konvansiyonel medyaya güvenemeyiz. Çünkü bakın şöyle bir not aldım buraya gelirken. Şu anda mesela e, tüm dünyada Küresel çapta faaliyet gösteren beş yığışım var. Bunlar dünyada bütün evlere giriyorlar ve e, değişik adlarda, markalar altında işte o, okumuş olduğunuz, gittiğinizde gördüğünüz bütün dergi markaları, bir sürü radyolar, televizyonlar. Hani diyorlar ya Türkiye'de basın tek sesli falan. Ya inanın Türkiye'de yerli, dışarıdan fonlanmayan, dışarıdan kaynağı olmayan medya devenin kulağındaki tüy bile olamaz. O kadar küçük. Bizim tamamen şu anda okuduğumuz, dinlediğimiz e, şeylerin büyük çoğunluğu uluslararası karteller, yığışım deniyor bunlara. Yığışımlar eliyle bizim önümüze getiriliyor ve bakın beş tane şirket var. Bunlar işte isimlerini şimdi okumayacağım. Beş büyük e, yığışım şu anda bütün bizim zihin dünyamızı belirleyen, önümüze gelen haberleri belirleyen yapılar. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Öyle çok sesli bir medya ortamı falan yok. Beş, beş tane adamın ağzına bakıyoruz. Siz sadece böyle sessiz çığlıklar atarak sesinizi duyurmaya çalışıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ee,
Tarih dikiz aynasıdır. Arada bakacağız. Açılım sürecine bakacağız. bin yetmiş yedinci günümüze bakacağız. Dersler çıkartacağız. Dikiz aynasına bakmazsak trafik kazası yaparız. Yaparız. Yani bu, bu süreçten geçiyoruz. Biraz akvaryumun içinde balık gibiyizdir. Şunu da söyleyeyim. Örneğin siyasette takip eden biriyim. Seçim zamanı Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayları Diyarbakır'da Kürtçe oy istiyorlar. Çünkü o kendilerine oy verecek kitle Türkçe bilmiyor. Rüyalarını ve ninnilerini Kürtçe gören, rüyalarını Kürtçe gören ve e, ninnileri kendileri Kürtçe olan insanlara sen Türkçe konuşacaksın diyemez. Bana nasıl Kürtçe konuşacaksın ya da Arapça konuşacaksın diye bir dayatma olmayacağı gibi. Bu empati yapma yeteneğimizi, bu empati kelimesini de tırnak içinde e, bazı H D P'ler çok kullanıyor. Yani bunu bir propaganda aracı olarak bize kullanma, e, bizim yani herkes başkalarının yerine kendimizi koymamız lazım. İnsanlar annelerinin dillerini konuşabilmeleri. İnsanlar dinlerini, ait oldukları dinlerini var. Ben İslam'ın, İslam medeniyetinin erdemlerinin, inanç dünyamızın özellikle bu Güneydoğu'daki sorunlar, bu az önce konuştuğumuz terör sorunundan dışında sosyolojik diğer sorunlara kadar aslında çok büyük bir referans değeri olduğumuz, olduğunu ve bunun üzerinden yürünmesi gerektiğini görüyorum. O, diğer yanda da Orta Doğu'daki bütün sorunsalların daha da bu İslamiyet'in o geniş yelpazesi içinde hep bir çözüm var. Hep bir çözüm var. Biz ki Yunus Emre'den Mevlana'ya, Hacı Bektaş Veli'den İtlisi Bitlisi'ye kadar birçok akil önderleri ve toplum önderleri var. Ama ne? Onu görmüyoruz. Popüler kültür var. Bir sanatçının bir yerde bayrak açması e, bu ülkede birinci gündem, gündem, gündem oluyor. Böyle bir hastalık da var. Bunun üzerine çok kafa yormamız, bunun üzerine çok çalışmamız, çalışmamız lazım. lazım.